Cenab-ı Hak demek istiyor ki bu gördüğünüz sahnenin benim size yaşatmamdaki, bu sahneyi size yaşatmamdaki mana, bu karşı karşıya bulduğun, bulunduğunuz, her ne kadar mahsullerinden yeseniz de asıl size bağırdığı mesaj şu: toprak, ölü toprak nasıl Allah'ın indirdiği bir yağmur ile hayat buluyorsa, içinden böyle canlılar başını kaldırıp çıkar, çıkıyor ise aynen öyle siz de çıkacaksınız. Bunu her başını kaldıran, her toprağı yarıp filiz veren bitki bize adeta bağırıyor. Ama biz onun bu bağıran yanını değil de çıkardığı bitkinin otun tadını, ondan sonra yahnisini, yemeğini, pazarda alıp satarken yiyeceğini, belki alıp koklarken güzelini, bitkisini, kokusunu, gülünü, tüm bunları bize sadece yarayışlı olan bu yönleriyle görüp anlamsal bakımdan sağlamak istediği yarardan sarfı nazar edince, yani bak görmezden gelince vermek istediği mesajı asıl yararından yararlanmamış oluyoruz. Çünkü o yapmak istediği şey aslında bir mana sunmaktı, bir mesaj vermeye çalışmaktı. Öyle olmayaydı Cenab-ı Hak bu koca sahneyi anlatıp hemen sonrasında asıl taşı gediğine koyup manayı önümüze koymazdı. Önümüze koyduğu mana, yaşattığı bu sahnenin bize dönük en yarayışlı tarafı. O sebeple hatırlanacağı üzere bundan birkaç ders önce biz göklerin olanca derinliğine rağmen büyüklüğünü, genişliğini konuştuğumuz ayetlerde de bazı kimselerin bize ne yararı var? Milyarlarca ışık yılı ötedeki bu anca gördüğümüz devasa varlıkların yemiyoruz, içmiyoruz, tüketmiyoruz demişken orada demiştik ki bir şeyin bize sağladığı yararın sadece dişlerimizin kovuğunu doldurması, boğazımızdan geçip midemize inmesinden ibaret sanarsak işte bu zerhum ya'kulu ve yetemetta'u ve yulhihimul emelu. Cenab-ı Hakk'ın bırak hayvanlar nasıl yiyip içiyorsa ya'kulu ve yetemetta'u kema ta'kulul en'amu.
Onlar gibi yiyip içip oyalansınlar dediği zümrenin bakış açısıyla şartlanmışız demektir. Halbuki bunların bize gıdasından öte sağladığı yarar, mana boyutuyla, verdiği mesaj boyutuyla olağanüstü daha büyüktür. Çünkü o bizim geleceğimizle alakalı bir süreçte karşılık buluyor. Yani adeta o başını kaldıran bitki bize gelecekten haber veriyor. Demek istiyor ki bak ben buradan nasıl çıkıyorsam sen de benim gibi buradan çıkacaksın. Bu gelecekten gelen bir haberin değerini düşünecek olursak olağanüstü değerli bir haber ama bu akleden kimsenin aldığı bir haber. Hani sistemler birbiriyle konuşuyor ya, sistemlerin konuşması tabiri bugünlerde yaygın. Akleden sistemimiz de eşya ile böyle konuşuyor. Varlıkla böyle konuşuyor. Canlılıkla böyle konuşuyor. Ama aklettiği takdirde ve irtibata geçince manayı oradan alabiliyor ve bu mana onun açısından son derece değerli. Bu bir bitkiyle, toprağa yarıp çıkan herhangi bir bitkiyle gelen mana. O zaman bu bakış açısıyla bakınca hayata, kafirlerin bakış açısını geride bıraktık. O zaman olağanüstü semavatın genişliği, büyüklüğü dudaklarımızın arasında boğazımızdan geçmese de, dokunup ellemesek de anlam bakımından bize sağladığı yarar tam manasıyla olması gerektiği kadar oluyor. Çünkü ol diyen kudretin, ol deyince olduran kudretin hiçbir ham madde sıkıntısı çekmeksizin var ol demiş ve olmuş. Hiçbir sınır, kayıt, hiçbir şey ona mani olmamış. İnsana sunduğu bu olağanüstü mana onu tesiri altına alsın diye Cenab-ı Hakk'ın يَخْلُقُ مَا يَشَاءُ dediğindeki gibi ne dilerse yaratır. O zaman da demiştik ki eğer öyle olmasaydı asıl dememiz gerekirdi ki madem bu kudret ol deyince olduruyor, hiç ham maddeye ihtiyaç gereksinme duymadan, hiç artı bilgiye ve bilgi hazırlığına, projeye, tasarıma. O yüzden biz bu hani şimdilerde bazı gençlerin dilinde du- duyuyorum, zeki tasarım veya Ne, ne tasarım? Akıllı tasarım, yani intelligent, intelligent design, akıllı tasarım. Bunlar da aslında Cenab-ı Hakk'a, onlar bununla yaratılışı kastediyorlar ama bunlar da çok e, bizim tabirlerimiz değil. Allah Azze ve Celle'ninki tasarım, hazırlık böyle şey değil. Kun feyekun. Hepsi onun içerisinde. İlim ve irade. Allah Azze ve Celle'nin kudreti de ilmi de ol demesiyle olduruyor. Dolayısıyla çok devasa derinlikte olunca e o zaman biraz bilgi hazırlığı çalışmak lazım. Şimdi bir şey yapacaklar mesela diyelim, NASA'da uğraşıyorlar. Önce bilgi kısmını hallediyorlar. Teorik kısımda bir sürü hazırlık değil mi? Sonra oturunca proje tamam bu olabilir bir şey haline gelince, fizibilitesi tamamlanınca bu kez onu yapmak için de güç lazım. Ekonomik güç lazım, maddi güç lazım vesaire. Allah Azze ve Celle'de ne bilginin gerekliliği ne gücün gerekliliği herhangi bir kayıt ve sınıra tabi olmaksızın mutlak olarak ol deyince oldurabildiğinden, bunu Cenab-ı Hak bize söylüyor. O zaman eğer önümüzde böylesine uçsuz bucaksız bir alem yaratmasaydı bize dedirtir, dedirtirdi ki yani ham madde sıkıntısı mı vardı, bilgi sıkıntısı mı vardı, niye böyle önümüzü tavanlı mavanlı kutu gibi yaratmış? Ol deyip oldursaydı böyle, biz de görseydik hakikaten yaratınca bizim ucunu bucağını keşfedemeyeceğimiz hiçbir ham madde sıkıntısı, bilgi sıkıntısı çekmeksizin ol demiş oldurmuş. Şu an yaşadığımız sahne tam da böyle bir sahnedir. Tam da buna karşılık gelen yüce kudretin ilim ve iradesinin hiçbir kayda, sınıra, kısıta tabi olmadan ol deyince oldurabildiğini gösteren, bunu bize Cenab-ı Hakk'ın yaşatmış ve kanıtlamış olması, ispat etmiş olmasından daha büyük menfaat ne olabilir? Ama bu mevcut evrenle aklın konuşabilen yanı, yani bu manayı anlayabilen yanı için geçerli. Bu anlayabilen, bu düzeyde evreni, evrenle konuşabilen insanın üstünlüğünü göz ardı edince sadece يَعْلَمُونَ ظَاهِرًا مِنَ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا, dünyanın zahiriyle oyalanan bir seküler tipe dönünce işte o zaman insan hayvandan daha aşağı, daha sığ bir mahluk haline geliyor. Onun açısından semavatın bu denli büyüklüğü adeta anlamsız. Peki devam edelim.